Arkadaşlar tekrar merhaba, hoş geldiniz. Bugün bazı arkadaşlardan bazı sorular alıyorum. O yüzden bu videoyu çekmek zorunda kalıyorum. Bu köpeklerin gelişimiyle yaz günü sıcaklarda bu hayvanların gelişimini durdurmamak için büyümelerini. Bak mesela kaşınıyor. Şimdi bit pire ilaçlamasını yapacağım ben bunların. Çünkü bit pire olduğu zaman, kene olduğu zaman bu hayvanların gelişimi durur. Sürekli rahatsız eder. Bu kara sinekler. O yüzden ben bunların şimdi ilaçlamalarını yapacağım. Yani ne kullandığımı size göstereceğim. Ben bütün hayvanlarda kullanılan ilacı kullanıyorum. Bit pire ilacı bu. Bilotek diye. Bunu 5 litre suya katacağım şimdi. Şunu bir ağzını açayım. Şimdi arkadaşlar 5 litre suya yarım kapak koyacağım. Yani kendi kapağıyla yarım kapak yeterli buna. Az daha, biraz daha ilave edebilirim şöyle, çok az. Şimdi bunları ben size göstereceğim. Yani en azından hayvanlar rahat uyur, kaşınmaz, sinek rahatsız etmez. Şimdi bazı arkadaşlar bunun bir de boyundan, sırttan böyle damla halinde olanlar var. Damlatıyorlar boyuna. Ben onu kullanmıyorum. Yani onu çok faydalı bulmuyorum. Ama 5 litre suya bu ilacı yapıp da kendilerini yıkadığım zaman ne kara sinek, bit, pire, kene hiçbir şekilde yaklaşmıyor. Hayvanlar sağlıklı büyüyor. Şimdi gel bir yıkayalım bunu bir. Gel bakalım Hasan. Şimdi ben bunu yıkayacağım arkadaşlar. O kendi kendini temizler zaten. Güzel. Dur bakalım. Gel. Gel. Şimdi bunun ilacını biliyor bu. İlaç dökeceğimi. O yüzden de kısa tutacağım. Dur kızım. Şimdi bunu bu şekilde yedireceğim arkadaşlar ben. Dur kızım. Bunu bu şekilde yıkamazsak arkadaşlar. Dur, dur, dur. Dur kızıma, dur. Gel, gel, gel. Gel kızıma, gel.
Bunu bu şekilde yıkamazsak arkadaşlar gel kızım. Gel kızım. Gel. Gel. Yoksa arkadaşlar bit, pire, kara sinek bu hayvanları uyutmuyor ve kanlarını somuruyor. O yüzden de gelişimleri durur sıcaklarda. Mecbur böyle ilaçlamak zorundayız bunları. Gel Cesur'um. Şimdi Cesur'u da aynı şekilde yapacağım. Dur oğlum. Dur, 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 dur oğlum, dur. Dur Cesur. Gel. Dur oğlum. Şimdi bunlar yerde debelenir arkadaşlar. Bak gel. Bu kendini şimdi iyice toza böler. Silmeye çalışır ama olmaz yani. Şimdi biraz sonra bunlarda hiç sinek, ilaç, şey, bit, pire hiçbir şey kalmaz. Yani geceleri de rahat uyurlar. Yarın da bunları güzel bir soğuk suyla yıkarım yine. Her gün olduğu gibi 2-3 defa yıkıyorum zaten. Bak görüyorsunuz Asil de maşallah. Gel. Asil de kendini şu an şey yapıyor. Bak.
Kızım. Aferin benim kızıma. Heh. Bunlar mecbur böyle ayda bir yıkamazsak ilaçlı suyla bunlar da bir pire kene çok olur. Sıcaklarda yazın bilhassa. Kara sinek üstüne konmaz. Bunlarla ilaçlarsak. Yani yazın en azından kilo kaybı ve sağlıksız büyümez. Hayvan gerilemez. Bana arkadaşlar soruyor ya diyorlar sen bu hayvanları formda nasıl tutuyorsun? İlaçlamasını, yıkamasını günlük çok sıcaklarda günlük 3 defa her zaman söylüyorum bunu. Yıkıyoruz. Bak Cesur yine orada kendini bütün toprağa şey yaptı, beledi. Bak görüyorsunuz. Gel hanım buna yakından bakalım. Gel bakalım oğlum. Gel. Şöyle bir yat bakalım. Bakacağım. Şimdi mesela arkadaşlar bir bakalım. Zaten yok da yani ben de her ihtimale karşı sürekli kontrol ediyorum böyle olsa da olmasa da ilaçlıyorum. Yani maşallah tertemiz bir tane bit pire böcük yok. Genellikle bu bacak aralarında olur, buralarda olur. Bir de ayaklarda olur. Şimdi bu bir ay bu hayvanda sinek, böcük, bit pire olmaz. O yüzden de maşallah gelişimleri çok güzel. Eğer bu hayvanları besliyorsanız bunları yapmak zorundasınız. Yani her ay bunların iç ve dış parazitlerini, mesela iç parazitini en az 2 ay, en fazla 3 ay iç parazitlerini aman aksatmayın. Bir de her ay bunların ilaçlamalarını. Evet arkadaşlar, şimdilik diyeceklerim bu kadar. Eğer bizi beğenip de kanalımıza abone olursanız çok memnun olurum. Farklı bir şeyler sormak isterseniz yorumlarda sorabilirsiniz. İç ve dış parazitlerini sürekli yapmamız lazım. 2 ay, en az 2 ay, en fazla 3 ay iç parazitlerini yapmamız lazım. Bir de her ay, bir ayda bir yani her ay yazın bit pire ilaçlarını mutlaka kullanmamız lazım. Yoksa bu hayvanların gelişimi durur, büyüme çağındalar. Gece uyurken o bit pire bunları uyutmaz. Gelişimini durdurur. Yani şöyle diyeyim, o yüzden benim bu hayvanlarım çok sağlıklılar. Aferin oğluma. Yani bu ne kadar bu hayvan sağlıklı olursa o kadar şey olur. Daha atik, daha güzel formlu olur. Görüyorsunuz. Gel bakayım oğlum. Kaldı mı oğlum? Getir bir bakayım hele Sertan.
Yok. Bunları sürekli kontrol edip bit pireye boğdurmazsak ne kadar temiz olursa, şimdi yarın, bugün gece yarın buna bir tane kara sinek bile konmaz üstüne bu kokudan. O yüzden rahat ederler, sağlıklı olurlar. Ne kilosunu kaybederler ne kendileri sağlıksız olur. Şimdilik diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer görüşleriniz olursa yorumlarda belirtirseniz daha da sevinirim. Daha başka günlerde farklı videolarda da anlatacağım zaten. Bunların çoğu arkadaşlar istiyor yani. Bu yaz günü hep duyuyorum. Köpekler çok zayıflar. Köpekler yazın erir. Benimki de tam tersine. Ben de zayıflatamıyorum. Ne asili ne bunu. O yüzden bu bakımlarını aksatmayın arkadaşlar. İç parazitlerini, dış parazitlerini, yazın sıcaklarda yıkamalarını her gün serin tutun. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Eğer kanalıma abone olup da beğeni yaparsanız da çok sevinirim. Hoşça kalın, görüşmek üzere.